Rüyada Haşr sûresini görmek. Bir kimsenin rüyada Haşr suresinin tamamını veya ondan bir parçayı okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmesi, kıyamet gününde takva ve vera sahibi kimselerle haşrolmaya ve ilahi rahmete ermeye delalet eder. Yine bu mübarek sureyi okuduğunu görmek, üzüntü, keder ve meşakkattan kurtulmaya, genişlik ve bolluğa ermeye ve yolculuğa delalet eder. Cafer-i Sadık Hazretleri demişlerdir ki, o kimse düşmanına galip gelir ve onu kahreder. Rüyada Mümtehine Sûresini görmek. Rüyada bu mübarek surenin tamamını veya ondan bir parçayı okuduğunu yahut kendi üzerine okunduğunu görmek, imtihana tabi tutulmaya ve imtihanı kazanmaya delalet eder. Cafer-i Sadık Hazretleri demişlerdir ki, rüya sahibi aşk ve muhabbete düşer ve bundan helak olma derecesine gelir. Ömrünün sonunda tevbe eder. Kirmani'ye göre o kimse salihlerden olur ve lisanını hıfzeder. Rüyada Saf sûresini görmek. Bir kimsenin rüyada Saf suresini ve ondan bir parçayı okuduğunu görmesi yahut bir başkasından işitmesi, hayır ve hasenata, Allah yolunda cihada delalet eder. Cafer-i Sadık Hazretleri rüya sahibi Allah yolunda cihad edip vefat eder demişlerdir. Nablusi'nin tabiri de şöyledir. Sebat ve azim, nezrine sadakat, lisanını hıfzetmek, dini İslam'a hizmet. Rüyada Cuma sûresini görmek. Rüyada Cuma suresini veya ondan bir ayeti okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek, Cuma namazına gelenlerin sayısı adedince sevaba delalet eder. Cafer-i Sadık Hazretlerine göre de bu rüyanın yorumu şöyledir. O kimse hayra, güzel ve salih amele muvaffak kılınır. Rüyada Münâfikûn Sûresini görmek. Rüyada bu mübarek surenin tamamını veya bir kısmını okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek, kendi itikadında olmayan kimselerle düşüp kalkmaya işarettir. İbn Sirin o kimseden sırren nifak zuhur eder demiştir. Rüyada Tegabün Sûresini görmek. Bir kimsenin rüyada Tegabün suresini veya ondan bir ayeti okuduğunu ya da kendi üzerine okunduğunu görmesi, ölümün acılığından ve kıyametin şiddetinden emin olmaya delalet eder. İbn Sirin Hazretleri demişlerdir ki, o kişi cömertlik ve kerem ile şereflenir. Fakir fukaraya çok sadaka verir ve herkes tarafından sevilir. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın tabiri ise şöyledir. Hak yolda devam, iş ve kavlinde sıdık yani doğruluk, salih ve muhlis olmak, ihlaslı olmak, kerem ve cud, cömertlik.
Rüyada Talak Sûresini Görmek. Rüyada bu mübarek sureyi veya ondan bir parçayı okuduğunu veya kendi üzerine okunduğunu görmek, dost ve yaranı hesabına üzüntü ve kedere düşmeye delalet eder. Denilmiştir ki, zevcesi ile arası bozulur. Kadın yüzünden mahzun olur. Bu sebeple malında ve canında zarara uğrar. Rüyada Tahrim Sûresini Görmek. Bir kimsenin rüyada Tahrim Sûresini veya ondan bir kısmını okuduğunu yahut kendi üzerine okunduğunu görmesi, Yüce Allah'ın o kula tevbe nasip edeceğine ve tevbesini kabul buyuracağına delalet eder. Bazı kere de bu rüya eziyet verecek bir zevce ile tabir olunur. Nablusi demiştir ki, o kimse canında ve malında kendisini üzen bir zevceye müptela olur. Sonra kadın bu haline nedamet ederek iyilik yolunu tutar ve efendisine ezadan çekinir. Başka bir rüya tabirinde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz.